Çardak veya besihane yapımına uygun, fırsat arsa. İşyapar gayrimenkulden, Sakyatan köyü içerisinde ve etrafında birçok sanayileşme bulunan, müstakil tapulu beş bin dört yüz doksan üç metrekare arsa. Arsamızın etrafı tel ile çevrili olup şebeke elektriği ve suyu alınabilecek durumdadır. Ayrıca arazimize ulaşım kadastro yolundan sağlanmakta olup köşe parseldedir. Arsamıza şebeke elektriği ve suyu alınabilir olup iki kata imarlıdır ve toplamda iki bin yüz doksan yedi metrekare projeli inşaat yapılabilir. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesi ile müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.